Yani son haftalarda 2 haftadır kazanıyorduk. İyi futbol oynayarak kazanıyorduk. Bugün de iç sahada olmanın avantajını değerlendirmek istedik. Çok şükür takımımızın vermiş olduğu mücadeleyle hak ettiğimiz bir galibiyeti aldık. Taraftarımıza armağan etmek istiyoruz.
Sayın Başkan tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Attığınız golde Fernando Muslera'nın sakatlandığı bir pozisyon vardı. Sonrasında Faysal'ın golü vardı. Geçen gün de Beşiktaş maçında da çok konuşuldu bu.
Ya çok seri, evet çok seri gelişti. Burak Başkan ve Yönetim Kurulu'yla da beraberdik. Acaba biraz ayıp ettik mi gibi şöyle bir yoklama yaptığımda herkesin olağan akışına uygun olduğunu düşündüğünü görmek de beni mutlu etti ayrıca.
Başkanım, hakem için bir şey söylemek ister misiniz?
Maçın
Hayır, konuşmama kararımız var ya, o yüzden konu.
Özellikle Rıza Hoca'nın bağlayıcı bir karar değilmiş galiba başkanım.
Nezaketen biz de uyuyoruz tabii ki. Ne söyleyelim?
Son dakikada bir pozisyon var. Sivasspor gole giderken düşürüldü. Orada VAR'a gidilmedi.
Ters karar verdi. Ben düşünüyorum. O da diğer türlü düşündü demek. Yani kazanınca bu tip şeyler sorun olmuyor. Ama olmasaydı çok tabii polemiğe açık pozisyonlar bunlar.
Sivasspor'da çıkış devam ediyor başkanım.
Evet, çok şükür yine geçen seneki gibi maçların yoğunluğu ve sakatlıklardan kurtulunca takımımız kendi kimliğine bürünüyor ve sonuç almaya başlıyoruz.
Seriye başladı.
İnşallah geçen seneki gibi yenilmezlik serimiz devam eder.
Maçtan önce bir açıklama vardı. Siz Fatih Terim'le maçı birlikte izleyelim demişsiniz. Fatih Terim de öyle bir şey oldu mu?
Yani.
Locada izleyelim demişsiniz başkanım. O da ben ayrı izleyeceğim dedi.
Hayır, biz başkanlarla beraberdik. Onlara ayrı bir yer tahsis ettik. Hatta film de koyduk taraftarla da muhatap olmasın diye. Film yaptık camlarına da. Öyle bir şey oldu.
Başkanım, Beşiktaş'ın teknik direktörü halen belli olmadı. Rıza Hoca ismi sürekli geçiyor. Ne düşünüyorsunuz? Sanıyorum mukavelede Beşiktaş'a giderse serbest kalabilir maddesi varmış.
Şimdi öyle bir mukavele yok ama Beşiktaş, Rıza Hoca'nın Beşiktaş'ın çok özel olduğunu biliyoruz. Öyle bir fırsat gelirse ben kendisine yardımcı olma sözü verdim. Herhangi bir şey yok, yazılı bir şey yok ama bizim sözümüz söz. Eğer öyle bir şey olursa tabii ki kolaylık sağlarız, yardımcı oluruz. Ama yani böyle şartlarda kendi memleketinin takımını bırakıp da gideceğini pek sanmıyorum yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.